Merhaba merhaba, sevgili Ayne Güldüm ailesi. Ben Elif, mikrofonlar sizin için burada. Bugünkü bölümde biraz gündemi şöyle bir gırgıra alacağız. Sonra da sizlere başıma gelen yok artık dedirten olayları anlatacağım. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Şu son günlerde gündem öyle bir doldu ki, sanki herkes birbirine ben daha trend olmadım diye meydan okuyor. Mesela şu viral olan ayakkabı kutusundan kedi çıktı videosu var ya. Arkadaş, o kedi değil, o bir ninja. Çünkü normal bir kedi o kutuda 3 dakika durmaz. Benim kedim Mırmır kutu görünce direkt sen benim psikoloğum musun bakışı atıyor. Bir de şu influencerların sade doğalım çılgınlığı var. Filtresiz fotoğraf paylaşıyorlar. Altına da #nofilter yazıyorlar. Tamam kızım, filtre yok da o ışık, o açı, o 45 derecelik çene, bari #nofilter ama 15 kereden çekildim yaz. Geçen bir sayfada gördüm. Evde tek başınıza yapabileceğiniz 10 romantik şey. Liste: 1 kendine çiçek al, 2 mum yak, 3 şarap aç. Arkadaş, ben bunların hepsini yaptım. Sonuç: kedim şarabı devirdi, mumu patisiyle söndürdü, çiçekleri yedi. Romantizm değil, felaket filmi yaşadım. Elif, sen de yapma o zaman diyenleri duyar gibiyim. Haklısınız ama ben acaba bu sefer olur mu diyenlerdenim. Neyse ki artık kendime romantik akşam yerine kutu açılımı videoları izle diyorum. Daha az riskli. Geçen hafta bir davetteydim. Salata getireyim mi diye sordum. Herkes evet dedi. Mutfağa gittim. Dev bir kaseye salatayı koydum. Getirirken de tökezledim. Ve salata tam da şu an herkes bana bakıyor dediğim anda yere düştü. Bir anlık sessizlik. Sonra bir arkadaşım Elif, bu bir salata değil, modern sanat eseri deyince herkes güldü. Ben de toparlayıp, evet, bu eserin adı, yer çekimine direnen roka, dedim. O gün şunu öğrendim. Sakarlığınızı kabullenin, üzerine şaka yapın. Herkes sizi sever. Telefonda annem, kızım, pazara gidiyorum, bir şey ister misin dedi. Ben de, anne, büyük boy avokado alır mısın dedim. Eve geldi. Bir baktım, elinde kocaman bir kabak. Anne, bu kabak deyince, ah, ben de avokado bu kadar büyür mü diye düşündüm dedi. İyi de anneciğim, avokadoyla kabağı ayırt etmek için botanik profesörü olmaya gerek yok. Siz de benim gibi ailenizin bu tarz özel yorumlarına maruz kalıyorsanız, yorumlara yazın. Bakalım kimlerin ailesi daha yaratıcı. Bugünlük benden bu kadar. Unutmayın, hayat bize komik anlar yaşatıyorsa, biz de ona kahkahalarla karşılık verelim. Haftaya yine birbirinden eğlenceli konularla geliyorum. Takipte kalın, kendinize çok iyi bakın ve sakın benim gibi salat ümseyin. Yani artık tuvalete girerken bile mutlu görünmek.